Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki evimi basıyorlar. Şu anda kendimi savunmak zorundayım. Yaklaşık 50 saniyemiz var. 50 saniye içerisinde eğer bunları öldürmezsek hepsi evimizi ele geçirecek. Zaten evimizi ele geçirdiklerinde biz bir şey yapamayız artık. Silahlarımız, her şeyimiz onların eline gider. Evet, şimdi haydutları avlıyoruz. Evet. Şimdi bunu tam kafadan vurdum. Diğeri tam ağacın arkasında. Hemen bekleyeceğiz. Evet, bunu da vurduk. Sıra bunda. Bunu da vurduk. Bu da öldü. Evet. 2'de 2 yaptık. Iskaladık ya. Son 6 saniye. Son 5 saniye. Haydi lütfen. Bunu da vuralım. Son 1 saniyemiz kaldı ve son 1 saniyede düşmanı yok ettik. Evet.